Buydu. Vahiy neden vasıtalı, ilham neden vasıtasız? İki, en büyük veli hiçbir nebiye aleyhisselam yetişemiyormuş. Bunu anlarsan bunu anlıyormuş. Şimdi şurada şuraya veli yazayım. En büyük veli. Şuraya da nebiler yazayım. Şimdi bu nebiyle Allah nasıl konuşuyor? Cüzi, hususi, has konuşuyor. Bunda işte şu üç vasıfla konuşuyor yani. Şimdi en büyük veli. Efendim, Nebiye yetişebilir mi peygambere? Yetişemez yani. Bir insan çalışarak peygamber olabilir mi? Olamaz yani. Erdinç abi olabilir mi? Olamıyor.
Bir noktaya nazar Risale-i Nur'a niye yetişilmiyor? Şumurlu ilhama mazhar olduğu için yetişilmiyor.
Evet. Şimdi oraya geliyoruz. Şimdi en büyük veli hiçbir nebiye yetişmiyor ya. Neden? Şu Cenab-ı Hak ne kadar da büyük de olsa şununla konuşurken nebiyle bununla konuşuyor. En büyük veliliğin, yani o kadar inkişaf ve imbisat etsin, nihayet hududuna erdin gene yetişemiyor. Çünkü bunda umumilik var yani. Bunu ne kadar inkişaf ederse etsin, imbisat ederse etsin. Şimdi burada demişti ya hani bir elçisiyle veya da büyük bir memuruyla demişti ya. Bu elçi peygamberlerdir yani. Elçi. Nebilerdir, resullerdir. Bu büyük bir memuru da nedir? Mahiyeteki, e, mahiyeti insanedeki bu istidat ve kabiliyetleri insan geliştirirse, muhatap olabilirse, şu üçü ile Allah ile muhatap olabilir, konuşabilir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de yirmi sekiz tane isim var. yirmi beşi peygamberdir, ittifak edilmiş ama üçü peygamber midir, değil midir tam ittifak edilmemiş. Bunlardan biri de Zülkarneyn. Üstad Hazretleri Zülkarneyn Yemen padişahlarından birisidir diyor. Bir rivayete göre ismi İskender'miş yani. İskender-i Rumi değilmiş. Fakat onun iski, ismi İskender olduğu için onunla karıştırılmış. Şimdi bu Yemen padişahlarından olan o İskender ismindeki şahıs o kadar böyle Allah ile muhatap olmuş, münasebet kurmuş ki peygamber değil ama bir peygamber gibi. Mehdi değil ama Mehdi misal diyoruz ya. Hızır değil ama Hızır gibi. Peygamber olmamasına rağmen o mahiyeti insanedeki istidat ve kabiliyetleri inkişaf ettirmiş. Şu üç vasıfla Cenab-ı Hakk'a muhatap olmuş. Cenab-ı Hak ona Zülkarneyn demiş. İki zülüflü demiş. Bir rivayete göre iki tane saçı varmış. Yana bırakılmış. Ondan iki zülüflü denmiş. Bir rivayete göre doğunun batının hakimiymiş. O yüzden iki zülüflü demiş. Bir rivayete göre iki set yapmış. İki zülüflü demiş. Yani böyle müteaddit rivayetler var. Şimdi Üstad Hazretleri bu zamanda biz de Risale'nin esas ve düsturlarıyla Bir Settü Kur'ani, bir Settü Zülkarneyn yaptık. Bu asırda nasıl ki Zülkarneyn Hazretleri zalimlerle mazlumlar arasında mazlumları zalimlerden koruyacak setler yapmış o zaman da Üstad Hazretleri bu setleri Risale'nin da yaptığını, kendisine yaptığını ifade ediyor. Yani bu on ikinci sözdeki büyük bir memura rahatlıkla diyebiliriz ki bu asırda Üstad Hazretleri'dir yani. Cenab-ı Hak'la saltanat-ı uzma, hilafet-i kübra, hakimiyeti amme vasıtasıyla muhatap olmuştur yani. Bunu şöyle söylüyor bu yüz yirmi beşte. Padişah-ı Ezeli'nin umum alemlerin Rabbi ismiyle ve, ve kainat Halık'ı ünvanıyla vahiy ile ve vahyin hizmetini gören şumulli ilhamlarıyla mukalemesi olduğu gibi. Burada vahiy ve vahyin hizmetini gören şumulli ilham da alemlerin Rabbi ismiyle kainatın Halık'ı ünvanıyla oluyormuş. Şu üç tane vasıflı oluyormuş yani abi. Demek ki Üstad Hazretleri öyle bir Allah'a muhatap olmuş ki, öyle bir memuriyet vazifesiyle o hakikati kuvveden fiile çıkarmış ki böyle bir eser olmuş yani. Böyle bir konuşmaya muhatap olmuş. Şu anda bu herkesi ilgilendiriyor. Yani bir insan diyemez ki bu beni ilgilendirmiyor. Fakat diğer velilerin konuşmaları bulunduğu köyle, kasabayla, kavimle alakadar olmuş yani. Şimdi biz bu sırrı anladıysak en büyük veli hiçbir nebi aleyhisselam neden yetişemiyor? Bu cüzilik ve hususilik noktasında yetişemiyormuş yani. Nasıl ilhamla vahiy arasında fark var? En büyük veliyle nebiler arasında da o kadar fark var yani. Şu sırrı anladıysak şunu anlıyormuşuz yani. Şimdi